Şu an Maarif Mahallesi'ni görüyorsunuz arkadaşlar. Hemen üstümüzde 22 Gün Mahallesi. Yol çatlamış gördüğünüz gibi. Üniversite yolu burası. Bakalım genel durumu. Ebrar sitelerine doğru yola çıktım. İnşallah çok ciddi bir şey yoktur. Gerekmedikçe dışarıya çıkmayalım. Yoldaki çatlaklıkları görüyorsunuz. Boğaziçi Mahallesi göründüğü gibi. Nişantaşı var solda. Kötü abi. Trafiği görüyorsunuz petrollerdeki insanlar panik halinde. Petrol sırası bu şekilde. Yol çatlamış. Ambulanslar yolda. Şu an benim bulunduğum Maraş'ın batısı oluyor. Batısında çok bir şey yok. Yağmur siteleri sağlam gördüğünüz gibi. Ama Maraş'ın merkezi için aynısını diyemeyiz. Evet, Başakşehir sitesi de görüyorsunuz. Sağlam durumda. Şimdi Tekerek Aktu'ya doğru gidiyoruz. Evet, Malik Ejder sitesinde de bir sıkıntı yok. Prestij konutları da iyi. Hani burada haber alamayanlar için çekiyorum bu videoyu. Panik yapmayalım. Paniğin kimseye faydası dokunmaz. Gerekmedikçe trafiğe çıkmayalım. Toplanma alanlarına gidelim, okullara gidelim, üniversitelere gidelim. Devletimiz bize gerekli yardımı yapacaktır. İşte gördüğünüz gibi Malik Ejder sağlam. Prestij sağlam. Evet. Akto yerinde duruyor. Akto'nun binası yerinde duruyor arkadaşlar. Şu an için durum böyle burada.